Olay ondan ibaret. Gümüşte her tarafı kupu, her tarafı handle'ı bunun. Ama işte supply'dan kaynaklı bunların da sonuçta bir madendir bu. Madenin de supply'ı bellidir yani. Hani çıkartabildiğim maden sayısı belli. E buna rağbet varsa Bitcoin gibi işte. Yani yirmi bir milyon supply'ı varsa bunun, herkes de almak için uğraşıyorsa bunu, e bu düşemez bunun fiyatı. E, gümüş için de aynı şey geçerli. Gümüşün yılda çıkartılabilen gümüş miktarı belli. E, alım miktarı da bellidir. Atıyorum on ton gümüş çıkartıyorsan yılda, e, on bir ton alım varsa bunun fiyatının sürekli olarak artıyor olması gerekir. E, düşüyor. Nasıl düşüyor? E, futures kontrat açıyorsun işte. Mesela Özgür Demirtaş da e, bugünkü videosunda o, onu dedi. Hayır, alt yazı yazmış. Baktığımda dedi ben de hayret ettim dedi. Hemen hemen her şey yüzde yüz short açılmış dedi. yüzde yüz fazla. Yani iki x fazla short açılmış hemen hemen her şeyde. Yani elinde bir milyon hisse var. Atıyorum Tesla hissesi supply'ı bir milyon, iki milyonluk short açmışlar. Düşürüp toplayıp oradan parayı vuracak işte. Devlet soyacak, seni soyacak, beni soyacak. Sistem bu. Öyle güzel bir tezgah kurmuş adamlar.